Bir zamanlar Karadeniz'in sisli dağlarında yaşayan köylüler, bal arılarının gizemli bir çiçekten topladıkları balın sıradan olmadığını fark etmişti. Bir gün cesur bir adam bu baldan yalnızca bir kaşık aldı. Ama o an hayatı tamamen değişti. Gözleri karardı, yer titredi, dünya etrafında dönmeye başladı. Gördüğü şeyler gerçek olamazdı. Gökyüzünde uçan yaratıklar, konuşan ağaçlar, delilik mi yoksa başka bir boyut muydu? Zamanın durduğunu hissetti. Sanki binlerce yıl geçmişti. Bu bal onu gerçekliğin ötesine taşıdı. Hikayelere göre bu adam sonsuza dek kayboldu. Sadece görenlerin "o deli balın laneti" diye fısıldadığı bir efsane olarak kaldı. O gün bugündür deli bal cesur olanlara, gerçekliğe meydan okumak isteyenlere kaldı. Ama unutma, bir kaşık seni başka bir dünyaya sürükleyebilir. Hazır mısın?